O Esma selam. İlk girenlerden Yusuf Köroğlu selam. Metin Aras, Serdar merhaba, merhaba Metin hocam. Adana'dan selam Mehmet. Serdar Öztürk. Çağ Kebap'tan selamlar Erdem Avcı. Abdullah Çetin, 12. adam Halil Halefoğlu, Salzburg Kartallarından Serkan Çoban. Viyana'dan Eşref Kavlak abimiz. <laughs> Nasıl keyifler? Herkes iyi mi? Danimarka'dan Hüsam, Aybars, Mehmet. Umarım her şey yolundadır. Umarım herkesin keyfi yerindedir. İstanbul'da bugün güneşli bir hava. Herkese şimdiden iyi hafta sonları, iyi bir derbi olsun. Kadrolar şekilleniyor, taktikler belirleniyor, çalışmalar devam ediyor. Taraftar, takım Nevzat Demir tesislerinde bir araya geldi. Yine bir baklava klasiği o olacak arkadaşlar. Her ne kadar futbolcuların yemek listesinde olmasa da bu tarz tatlılar baklava olacak arkadaşlar. Biz öyle gördük, öyle büyüdük. Baklava işin başka bir ritüeli. Bir heyecan var fakat şöyle bir şey söylüyorum. Beşiktaş camiasında bir yanlışlık yapılıyor. Ben diyorum ki arkadaşlar, yok Santos'un sınavı, yok Beşiktaş'ın sınavı, yok öyle bir sınav. Bakalım şimdi göreceğiz Beşiktaş'ı falan. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın böyle bir şeyi yok. Bu sınav Beşiktaş'ın sınavı falan değil. Bu sınav Galatasaray'ın sınavı. Çünkü Beşiktaş yaz transfer döneminde transferde inanılmaz hatalar yaptı. Başarılı olamadı. Yaz transfer döneminde aldığı oyuncuların yarısını kiraladı. Ya yarısından verim alamadı. Rebic, Bailly, Onana, efendime söyleyeyim var mı başka, aklıma gelmedi. O kadar çok ki sayamıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Beşiktaş zaten sezona başarısız başlamış bir kulüp, bir takım. Beşiktaş zaten Yeniden toparlanmaya çalışan bir Beşiktaş. Beşiktaş zaten şampiyonluk yarışında olmayan bir Beşiktaş. Ama bu sınav Galatasaray'ın sınavı. Derler ki arkadaş sen milyon eurolar harcadın yaz transfer döneminde. Yani Kerem Demirbay yaz transfer döneminde fazla bir etki yaratmadı değil mi diğerleri gibi? Ama adam sürekli ilk 11 oynuyor. Fakat diğerleri yani hakimler, Zaza, işte Zahalar, Teteler falan diğerleri yok. Yok arkadaşlar. Derler ki ya sen bu kadar para harcadın. Bütçen Şampiyonlar Ligi'ndeki bazı takımların bütçesinden daha fazla ama Ziraat Türkiye Kupası'nda yoksun. Ligde sıkıntılar yaşıyorsun. Avrupa'da veda ettin erkenden, beklenenden erkenden veda ettin. Bu niye Beşiktaş'ın sınavı? Galatasaray burada berabere bile kalsa derbidir derler. Ama işi sıkıntıya girer. Yani bir puan kaybı. İşte bunu tabii teşbihte hata olmaz derler. 7'den 70'e. Ölmüş eşek kurttan korkmaz derler büyükler, eskiler. Bir Onik Azinyan lafı vardır. Ölü taputtan korkmaz. O yüzden Beşiktaş gene tırnak içerisinde söylüyorum. Taputtaki ölü diyelim. Tırnak içerisinde ama bu teşbihte hata olmaz. Bu büyüklerimizin lafıdır. Burada bir sınav verecek olan Galatasaray. İkinci sırada sınavı verecek olan yine Beşiktaş değil. Yine sevgili Cem Batur'un da belirttiği gibi Halil Umut Meler sınavı o verecek. Bakalım sen psikolojin nasıl? Uzun zamandır maç yönetmiyorsun. Senin hakkındaki Beşiktaş söylentileri, yani Beşiktaş'ta hep sıkıntı yaşadın yönettiğin maçlarda. Hocam şimdi yani 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. Bunu ben seni bir hedef göstermek için söylemiyorum. Ben o yumruğun karşısında duranlardan biriyim. Ben Allah sana hakem şansı versin diyorum. İnşallah seni hiç konuşmayalım. Çünkü gerçekten bana göre de Türkiye'nin en iyi hakemisin. Ama bu çok iyi hakem olduğun anlamında gelmiyor. Çünkü Türkiye'deki hakemler o kadar kötü ki sen en iyisi oluyorsun. Düşün. Ve şunu eklemek istiyorum hocam. Gördüğünü emin ol bazı şeyleri. Çünkü Ghezzal'ın Sergen Yalçın'ın seni istemediğini söylemesinden sonra verildiğim maçta Ghezzal'a haksız gösterdiğin sarı kart nedeniyle Ghezzal bir sonraki maçta oynayamadı. Ve kritik bir maçtaydı. Yani yakınındaki bir pozisyondu. O yüzden yine sınav verecekler sırasında ikinci sırada Halil Umut Meler var. Öyle şey falan yok. Beşiktaş falan yok.
Abi şu malum takımı yenelim de şey daha, evet yani Galatasaray diyorum ben. Bunlar 120 senelik kulüpler. Kurucuları var. Nurlar içinde yatsın. Hepsi Kuvayi Milliye dönemin adamları. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. O ayrı. Tribün gözüyle bakmıyorum. Ama yorumcu gözümle şunu söylüyorum. Üçüncü sıraya bile Beşiktaş'ı koymam. Sınav verecekler arasında. Ben üçüncü sıraya taraftarı koyuyorum. Birincisi tesisler. Muazzam. İkincisi artık ıslık, protesto dönemi bitti. Bak Santos ne güzel konuşuyor. Ne güzel mesajlar veriyor. Mart'ın ilk haftasındaki güneş gibi adamın kemiklerini ısıtıyor verdiği mesajlarla. Teşekkürler Filiz Orman. Dün son sayfadaydık. Kartal 01 gereksiz şekilde çok iyi niyetli bir insansın. Kartal şunu unutma. İyi niyetli olmak, iyi olmak Allah'ın emridir. Allah'ın emri gereksiz bir emir değildir. Unutma. Dünyayı iyiler kazanır. Cenneti de ahireti de iyiler dolduracak. O yüzden iyi niyetli insanlara böyle siz salaksınız, safsınız diye tepeden bakmayın. Onlar bu dünyanın kralıdır iyi insanlar. O yüzden sen onu boş ver. Evet arkadaşlar, kongre üyeliği başladı. Kongre üyeliği referans konusunda bana bir mail atın. Atanlar, daha önce atanlar oldu. Onlar da atsın ki tepelerde olsun, bir bakalım, not alalım. Referans olabileceklerimiz var. Referans olmak isteyenler var. Yeni genç üyeleri evet tabii ki arkadaşlar şeylere bakacaklar. Yani kimdir, ne değildir, nesidir falan diye öyle bir kontrol var kulüpte tabii ki. Onlara mutlaka bakarlar. Ama referans konusunda elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu maçı kazansak moral olarak yükseliriz elbette Murat Akyavuz. Bence üçüncülük garanti olur. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani şöyle diyenler de var. Ben bu ligi bu halimle Galatasaray'ı yenerek üçüncü bitirirsem, daha bir Fenerbahçe maçı da var. Bu arada Beşiktaş'ın Burak Yılmaz dönemindeki Galatasaray deplasmanı, orada da çok eksiği vardı. O hali bile, bakın, o hali bile Beşiktaş taraftarına ulan bu maçı kazanıyor muyuz acaba falan dedirtti, biliyor musunuz? Bir hatırlayın o maçı. Cem Batu, sen niye soru sormuyorsun diye. Ben çok genç kardeşimiz var gazetecilikte.
Pırıl pırıl gençler geliyor. Bizim ömrümüz soru sormak da geçti. Biraz da gençler sorsun ya. Her basın toplantılarında böyle gençlerin önünü kapatmayalım diye düşün. Tabii ki benim soracağım sorular var. Ama gençler öyle sorular soruyor ki benim sormama gerek kalmıyor arkadaşlar. Ben artık işin yorum tarafına geçiyorum. Soru gençlerde, yorum bizlerde. Yarın bugün o gençler de yorum tarafına geçip ondan sonra gelecek olan nesil de soruları sorar. Ben biraz o gözle bakıyorum arkadaşlar. İlla soru sormak için de soru sormak istemem. Ben gençlerin önünü açanları severim. Gençlerin önünü tıkayanlara da lan bu dünya çivi mi çakacaksınız derim. Evet. Evet bakalım. 3 yani 4 yani sınavı verecek olanların arasına Beşiktaş öyle şey değil. Ha ben sınav vermeyeceğim yatayım falan değil tabii ki. Beşiktaş sınavı geçiyor yavaş yavaş. Yani şu an Beşiktaş'ın son 6 maçında yediği gol şampiyonluk yarışındaki takımlardan <laughs> daha az. Ben korkak oynamıyor ki diyebilirler ama puan kaybettin. Avrupa'dan gittin. Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani Amartey gözüküyor. Salih'te kasıkta bir sıkıntı var. Eğer o olmasaydı arkadaşlar bence Salih oynardı. Fakat Amartey'i hoca niye soktu Konya maçında? Bir test sürüşü yaptı. Bir test sürüşü yaptı arkadaşlar. Böyle Galatasaray kadrosu da geçen sene şampiyonluğu getiren kadro. 8 oyuncusu hemen hemen o kadro. Yaz transfer dönemleri bir katkısı olmadı. Beşiktaş'ta çok iyi giden özellikle savunma anlamında aynı 11 var. Sanırım bu maçta savunma güvenliğini elden bırakmadan hücum varyasyonunu biraz daha fazla göreceğiz gibi gözüküyor. Orta sahada top kapma mücadelesine çok şahit olacağız. Ama arkadaşlar ortamın gerilmesi Beşiktaş'a yaramaz. O yüzden tribünler bu anlamda muhtemelen dikkat edecektir. Çünkü sahadaki kavga, bilerek çıkartılacak kavgalar, tartışmalar, çirkeflikler falan kim yaparsa yapsın Beşiktaş'a yaramaz. Beşiktaş'ın top oynamasına müsaade etmeyecekler. Tekmeler, mekmeler, onlar, bunlar. O yüzden hakemin işi zor arkadaşlar. Burada taraftara düşen tabii ki rakip oyuncuların sertliği karşısında reaksiyon. Ben çünkü hiç isim vermek istemiyorum. Biraz yerde topun oyunda kalma süresinin az olacağını düşünüyorum. Oyun çok durur. Bana öyle geliyor. Galatasaray maçı kapalı işi tabii ki. Biletler bitti 3 saniyede.
Abi selamlar. Yayını lütfen beğenelim. Lütfen ama. Arkadaşlar. Enseyi karartmayın. Üyeliğimiz de var. Abone de olabilirsiniz. Ve biraz sorularınıza bakalım. Benim 11'im şöyle. Mert, Onur, Necip, Omar, Masuaku, Musrati, Amartey, sağda Rashica, solda Cenk Tosun, Musrati ve Amartey'nin önünde Muçi, en ileride de Semih arkadaşlar. Benim beklediğim bu. Semih de Cenk zaman zaman yer değiştirir. Burada Onur ve Rashica'nın performansı çok önemli. Hoca onların üzerinde çok çalıştı. Ekleyeyim arkadaşlar bunu da. Ve Muçi'ye mümkün olabildiği kadar boş alan yaratmaya çalışmalar. Uzaktan şutlar görürüz. Duran top organizasyonları göreceğiz. Benim beklediğim Onur. Ha, Svensson da olabilir. Daha net değil bu arada kadro. Sevgili Cem Batu, ben de sana katılıyorum. Tam Chamberlain'in maçı ama Muçi de o görevi yapabilir diye düşünüyorum. Muçi de o görevi yapar. Çünkü son maç Muçi'nin özgüveni biraz daha yukarıya çıkardı arkadaşlar. Bakın son maç Muçi'nin biraz daha özgüvenini yukarıya çıkardı. Ben sana katılıyorum Sertaç. Masuaku iyi oynarsa maçı alırız diyenler. Onnik abi.
Efendim canım.
Şu an YouTube yayındayım. Sesin yayına giriyor.
Öyle mi?
Dostlarım seni merak ediyor.
Evet.
Onların sana olan sorularını birkaç dakikalığına ekrana getireceğim abi. Arkadaşlar huzurlarınızda sesiyle Onnik Azinyan, görüntüsünü almadım.
Tabii.
Görüntüsünü aldığı zaman ekran alıcılarınızla oynuyorsunuz. O yüzden sesini alayım dedim. Nasılsın Üstad?
Hayda. Hayda. Kaşınıyorsun yine Serdar.
<laughs> Köpeği mi gezdiriyorsun abi?
Bakıyorum sabah sabah. Yok geldim ya. Gittim öyle bir gezdim oturdum. Dostlarla bir çay içtim Savoy'da. İki günün anlamını belirten şeylerle öyle bir geldim. Serre geri döndüm.
Havada güneşli.
Ama soğuk ısırıyor. Dikkat edin. Dışarı çıkacaklar üstlerine böyle ince giymesinler. Güneşe aldanmasınlar.
Aynen o akşama doğru güneş böyle batışa geçtiği zaman.
Alışkanlık günlerde de böyle yani. Şimdi de öyle fena ısırıyor yani. Tamam kötü şey değil ama ısırıyor. Ne haber?
Onnik abi ne diyorsun derbiye?
Nasılsınız? Valla geçen gün söylediğimin arkasındayım. Sessiz ve derinden çalışıyoruz. Paniklediler. Şimdi onlar da kapandı. Biz de kapandık. Ama Galatasaray için zor bir hafta sonu olacak. Yenmek yenilmekle ilgili bir şey.
Evet, ben başlığım şu: sınava giren Beşiktaş değil Galatasaray.
Tabii şimdi tabii çok doğru. Şimdi Galatasaray kendi durum şimdi hele bugün Fener kazanırsa baskısı daha artacak. Ama tabii ya, yani işte abi top yuvarlak biliyorsun.
Bence kazanır Fenerbahçe.
Karagümrük'ü de yeniyorlar.
Tabii köşeli konuşmamak lazım.
Ankara Gücü'nü de yeniyorlardı. İki takım 500 milyonluk iki takım biliyorsun değil mi? 250'şer milyon para harcadılar. Ve ikisi 5 gol yediler şeyden nasıl söyleyeyim sana, iki tane düşme adayı iki takımdan 5 gol yediler ve bunu öyle güzel geçiştirmeye çalışıyorlar ki ay 3 kulvarda koşturamıyoruz, yoruluyoruz.
Tabii.
Kardeşim 250 milyonluk takım yapmışsın, kimi kandırıyorsun?
<laughs>
250 milyonluk takım yaptıysan, 250 milyonluk takım yaptıysan bütün kulvarlarda gazozunu oynarsan alacaksın kupayı. Türkiye'ye 250 milyonluk takımı niye yaptın sen? Hani havandan geçilmiyordu.
Tabii.
Bayern Münih'e dikildim, United'a dikildim. Ne oldu? Kopenhag Denizi'nde boğuldun. Hadi tamam. Kopenhag'a dedin ki trafik kazası dedin. Geldin. Slavia Prag'a geldi, şey oldun. Prag'da da verdiler eline bavulunu, geri geldin.
Ya sevgili Onnik Azinyan, kulüpler Avrupa'da Türk kulüpleri küçük enişte rolündedir hep.
Evet.
Tutmayın küçük enişteyi. Böyle bir şey yok. Böyle bir diklenme, efelenme, bunu her kulüp için söylüyorum. Sen taraftarın sosyal medyadaki gazına gelme. Tamam sen büyük kulüpsün ama hocam o Bayern Münih'ler, Real Madrid'ler, Manchester United'lar falan gördüğün zaman bir ceket ilikleyeceksin. Onlar topun kralı ya futbolun.
Ya öyle olduğu halde ki bir de en kötü zamanında yakaladılar United'la Bayern Münih'i. Bayern Münih işte görmedin mi, berabere kaldı ya.
Ben isterdim geçsin Şampiyonlar Ligi'nde devam etsin bir Türk takımı.
Yani
Ben o gözle bakıyorum.
hocam benim itirazım oraya yok.
Aynen öyle.
Benim bu harcamayı evet.
Yani burada Beşiktaş, bakalım Beşiktaş ne yapacak? Bakalım Santos ne yapacak? Penceresinden bakmak bence Beşiktaş'ın en büyük yanlışı olur. Sen rahat ol ya.
Tabii canım Allah Allah.
Sen rahat ol. Sen oyununu oyna. Her zamanki oyununu oyna. Gerisini merak etme. Yani berabere de biter.
Zaten o mantığı yerleştirdi zaten.
Yenilebilirsin de, yenersin de.
O mantığı yerleştirdi.
Ya bak ne diyorum sana?
Evet.
Karı koca yatıyorlarmış. Adam uyuyamıyor. Hanımı demiş ya Ahmet demiş. Neyin var senin demiş böyle kıvranıp duruyorsun. Ya bu bizim komşu var ya Mehmet Bey. Benim ona borcum var yarın ödeme günü. Derdin bu mu? Evet diyor. Kadın kalkmış pencere açmış. Mehmet Bey, Mehmet Bey diye bağırmış. Buyur demiş. Benim kocamın sana yarın borcu var ya ödemesi. Evet. Adamın parası yok. Yarın ödeme falan yok demiş. Pencereyi kapatmış. Gelmiş kadına demiş ki adam ya hanım sen ne yapıyorsun? Ya bundan sonra Mehmet düşünsün. Sen niye düşünüyorsun diye. Ben şimdi Beşiktaş'a diyorum ki ya sen niye düşünüyorsun ki sevgili Beşiktaşlılar?
Aynen.
Düşünmesi gereken acaba burada berabere kalırsak, acaba Fenerbahçe yendiyse biz bu psikolojik üstünlüğü kaybettiysek bundan sonraki haftalarda sıkıntı yaşar mıyız demesi gereken Galatasaray.
Bütün kupalardan elenmiş bir Galatasaray. Ligden de geri düşerse Galatasaray.
Evet. Eşit.
Şimdi onlar kara kara düşünüyorlar tabii ama gelecekler.
Biz o zamanlar yaz transfer döneminde söylüyorduk. Bize Galatasaray trolleri saldırdı. Bakın dedim, bu kadar paralar yazık günah. Bu Hakim Ziyech sakat şöyle böyle. Şimdi bu Galatasaray medyası arkadaşlar yaz transfer döneminde göklere çıkarıyorlardı. Şimdi hepsi sustu. Siz şimdi bu camiaya kötülük yaptınız abi.
Senin Onana'nın üstünden bir sezon geçirdiler.
Ya abi Onana Tete arasında bir fark yok o zaman şu durumda.
Senin Onana'nın ki
Hatta o gitti.
hocam Onana hiç olmasa gitti kendini ispat etti Olimpik Marsilya'da.
<laughs> Yani bir şey söyleyeceğim sana abi.
Evet.
Galatasaray'da Fenerbahçe'de kaç tane Onana var sen biliyor musun abi?
Ya sen ya Fenerbahçe'nin yaptığı işleri görmüyor musun? Adam antrenör ya neyse bizim Fenerbahçe Galatasaray işimiz değil ama
O zaman Halil Halefoğlu'nun sorusunu sorayım. Onnik abi söyler misin? Abubakar'ın oynaması lazım. Büyük maçları seviyor.
şimdi Abubakar bu takım burada şimdi Kılıçsoy varken Abubakar'la başlamaz ama ihtiyaç anında camı kırınız yapabilir bana göre.
Aynen. Hele böyle son yarım saat.
Bana bakarsın ki şimdi bir skor avantajı buldun, bir şey buldun, oyun ters gidiyor, o iki stoperi Abubakar bağlar. Ama şu anda Abubakar bu kadar eksikleriyle Kılıçsoy'un yerine konursa zaten hoca bunu yaparsa bir sıkıntı yaratır. Şimdi şu anda o forma Kılıçsoy'un.
Geçmiş olsun. Hocaya olan güven sarsılır takım içerisinde.
Bu bir Kılıçsoy'un şu anda. Şu anda orası Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş geçmiş önemli santraforlardan birinin ki olacak bu çocuk daha olmak üzere birinin hakkını yemiş olur.
Tabii ki. Aynen öyle.
Abubakar'ın şu anda forma hakkı yok.
Elbette.
Kusura bakmasın Abubakar bana. Yani Abubakar bizi iki kere kırdı. Bir kere kırmadı. Bu ikinci kırışı bizi. Bir kere kırdı bizi Sergen Yalçın'la kupayı şampiyonlukta 27 maç oynadı, oynamadı falan. Kusura bakmasın. Zaten biz Abubakar'la büyük ihtimalle de öpüşürüz sezon sonunda. Şimdi burada başlayacak kadro bellidir.
Evet.
Yani ben bu maçta en büyük performansı beklediğim oyuncum Rashica. Bak
Aa,
Jetson olsaydı, Jetson Rashica ikilisi onların başına büyük iş açacaktı. Ama bu sefer bugün yani şimdi kampta yerinde duramıyor Rashica. Yani böyle starting box'tan at böyle tırnak içinde benzetme tabii.
evet.
At böyle boxing'den çıkacak ya böyle şimdi Rashica aman şimdi oynasak diyor. Yürüyor kampta şimdi. Cebinde idmandan sonra düşünüyor. O top önüme gelsin alayım o seyircinin önünden bir akayım. Bir orta keseyim muz. Ya da oradan biri Muçi ile bir duvara.
Vallahi doğru söylüyorsun şu an. Şu an o tarz futbolcular, üçüncü bölgenin oyuncuları var ya şu an öyle bir hayaller kuruyorlardır ki.
Tabii hocam futbolcu kurar hayalini ya. Oradan diyor ki Muçi ile bir duvar pasına gireyim. Karşı karşıya kalayım Muslera'yla. Altına bir gireyim topun. Hemen yeni açığın önüne gideyim. Öyle öpücüklerimi vereyim. Bunlar hepsi yaşanacak. Oyunun içinde bunlar.
Onnik abi birkaç tane daha soru alayım senin için.
Al.
Seni de fazla meşgul etmeyeyim. Bu güzel havada güneşten ne vitamini vardı güneşte?
Rica ederim efendim.
D vitamini değil mi?
D, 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 D.
Aynen. Şimdi D vitaminine engel olmayayım ben senin.
Yok gerek yok. Heh.
Evet, Onnik Azinyan'ı sorun. Onnik Azinyan telefonda sesiyle cevaplasın arkadaşlar diyoruz.
Evet.
Ve soruları bekliyoruz. Amartey Musrati ikilisi nasıl olur?
Hocam denedi. Onu var ya oyunun 60.
Konya maçında bilerek denedi.
Oyunun 65. 65 ile 80 bir ara Muçi'yi denedi. Muçi'den çok performans aldı. Çünkü ikinci devre jet gibi başladı Muçi orta sahada. Biliyorsun Cenk'i attı ya sola. Muçi'yi getirdi. Sonra Amartey'i ortaya atıp tekrar Muçi'yi kanada alıp orada bir deneme yaptı. İkiliyi denedi ama bilmiyoruz ne netice aldı. Onu bilemeyiz. O hocanın işi. Bize bu kadar fazla yorum yapma şansı olmaz. Çünkü o profesyonel bir hoca.
Evet.
O hocanın efendim
Senin ilk 11'in ne peki Onik abi? Senin ilk 11'in nasıl? Kalede Mert.
benim ilk 11'im o bitti tamam. Svensson işte Masuaku orta saha Necip'le Koli orta sahada Libyalı yanına büyük ihtimalle Torreira Demirbay karşısına büyük ihtimalle Amartey ile Musrati başlar.
Sağ Svensson diyorsun. Necip Omar. Musrati. Evet.
Kalecinin arkasına santrforun arkasına Muçi'yi oturtur.
Sağda Rashica.
Rashica sağda, Cenk solda, Kılıçsoy santrforda gibi görüyorum.
Solda da Cenk solda.
Ama
Yani Amartey mi Salih mi diye soruyorlar ama Salih'in hafif bir ağrısı var kasında.
hocam
Sağlıklı bir Salih olsaydı bence Salih'i oynatırdı.
yumuşak kalır. Yumuşak. Oraya bak. Bir kere sen bak iki kişi yumuşak kalır orada.
Defansif değil mi?
Ben bak şimdi Muçi adam kovalamıyor. Dikkat et. El Musrati adam kovalamıyor. Çünkü henüz eksikleri var. Tam değil. Evet. Orada mücadeleyi koyacak Jetson vardı. Sarı kart cezalısı. Onun Jetson'un formatlarında, formasyonunda oynayabilecek bir kişi kalıyor Amartey. Çünkü savunmadan orta sahaya gelince Amartey de bir mutlu oldu gibi orada. Çünkü savunmada mutsuz oynuyordu gibi görüyordum. Büyük hatalar yapıyordu falan filan.
Şimdi Semih solda oynarsa daha iyi diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar o Cenk Tosun, Semih ve Rashica oyun içerisinde zaman zaman yer değiştirecekler.
Değişiyorlar.
Bir fark edin.
Değiştiriyorlar.
Sabit kalmıyor. Orası sürekli değişiyor. O yüzden bu üç oyuncu her yerde oynar gibi düşünün arkadaşlar.
Evet. Böyle bu adamın oynattığı taktik de bu zaten.
Evet, evet.
Adam da böyle oynatıyor zaten. Dönerli oynatıyor orayı. Bir bakıyorsun Cenk içeri giriyor. Bir bakıyorsun oraya bak şimdi burada enteresan bir şey yapmıştı Jetson'la Konya maçında. Konya maçı ölçü olmaz ama orada bir şeyler denedi hocam. Sürpriz olarak Jetson'u içeri attı.
Evet. Denedi, denedi. Onun antrenmanını yaptı.
Jetson. Evet, Jetson'u içeri attı. Mesela Muçi'yi içeri atabilir. Mesela şimdi sürpriz oyuncu olarak.
Hiç belli olmaz tabii.
Herkes markajda ya. Bir bakmışsın o Muçi'nin o dik girişleri var ya, kaleciyle karşı karşıya kalmış olabilir. Yani bu da enteresan. Çünkü sürpriz oyuncular orta sahadan içeri atıyor bu hoca.
Son soru.
Yani buyurun.
Halil Umut Meler maçı katleder mi?
Ya o biraz orada şüphem var. Halil Umut Meler maçı kaldırdı mı kaldırmadı mı? Oyun başlarsa bunu ancak göreceğiz ama enteresan bir konu bu.
Evet. Ben de
Hazır değil. Bana diyorlar ki algoritma yaptı bunu falan filan. O algoritmanın herhalde algıları değişik. Adam Türkiye Cumhuriyeti'nin bir büyük kulübünün başkanından bir yumruk yedi. Türkiye'nin ve Avrupa'nın önemli hakemlerinden birisi burnunun üstüne yumruk yedi. Ondan sonra bir maç verdiler. Ondan sonra sokakta kaldı. Hep bar çalıştı. Bar ve avar yaptı. Dolayısıyla bu maça verip de eğer sınıf atlatıyorlarsa, ama bak yine söylüyorum, bizim seyircinin çok dikkatli olması lazım.
Heh, demin onu söyledim ben de.
Maça gidecek arkadaşlara söylüyorum. Tahrik edecekler bizi. Bunlar etmek istiyorlar. Ama enteresan bir şey var. Galatasaray seyircisi de gelecek. Korakor olduğu için çok iyi olacak o. Çünkü bizim Beşiktaş seyircisi gazla çalışır. Karşısında rakip varsa tezahüratın dibine vurur.
Aynen, aynen.
Yani bir, iki, köyün içinde arkadaşlar çok alkol almasınlar. Yani önce bu. Bak iki, oralarda bağırıp enerjiyi tüketmesinler. Maç uzun, 90 dakika. Ayık, yani tırnak içinde ayık. Zaten alkol sağlığa zararlı ama içiyorlar işte bizim dostlar.
Evet.
Yalan konuşmayalım. Hepimizin yaptığı gibi. Şimdi ama şöyle bir şey söyleyelim Serdar Sarıdağ. Bir kere oraya dinç gelsinler. Yani oraya böyle gelip aralarında münakaşalar, kavgalar, efendime söyleyeyim tezahüratta bitiklikler bizi mahveder. Bizim takım seyirciyle çalışıyor kardeşim. Bunu unutmamak lazım. Maça gidecek bütün dostlarıma tavsiyem ve önerim budur. Yani bunu ben kendi çocuklarıma da söylüyorum tabii. Aman dikkat edin, dışarıda enerjinizi harcamayın. Stadın içine taşıyın enerjinizi. Serdar Sarıdağ. Bu çok önemli.
Onik Azinyan.
Dikkat.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum yanaklarından sonra.
Ben de çıkıyorum bu güneşli havanın tadını çıkarayım diye birazdan.
Herkese hürmetler, sevgiler, saygılar Serdar.
Akşam belki burada olursak konuşuruz duruma göre abi.
Valla ben evdeyim. Ben şimdi Ankara Gücü İstanbulspor seyrediyorum.
Tamam.
Yarın yayın var.
Tamam, sen evden çıkamazsın zaten. Senin izin kağıdın yok, izin kağıdın yok.
Yok yok.
Boş ver şimdi.
Ya çıkarım da çıktım geldim. Bu kadar izin kağıdı.
<laughs> Onik abi seviyoruz seni.
Çıktım geldim. Öptüm sizi. Eyvallah.
Hadi iyi bak kendine abi.
Herkese başarılar. Olmazsa akşam dediğin gibi ufak bir şey olur.
Tamam.
Hadi iyi bak.
Haberleşiriz abi.
Ama önceden yaz bana, evde şey olayım.
Tamam. Hanımdan izin alın diyorsun. Önceden yaz, hanımdan izin alıyor.
İyi bak. Yok ya, izin yok öyle ya, Allah Allah.
Tamam. <laughs> Hadi öptüm.
Allah Allah. Ama belirli bir yaştan sonra da korkmak lazım yani.
<laughs> Aynen.
Dikkat edin.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi keyifler yerinde. Umarım maçın adamı Halil Umut Meler olmaz. Olursa da iyi anlamda olsun arkadaşlar. Onik abiyle de konuştuk. Ben de yavaş yavaş çıkıyorum. Akşamleyin bir yayınımız daha olma ihtimali çok yüksek. Takipte kalalım. Lütfen beğeni butonuna basalım. Lütfen abone olalım. Arkadaşlar kanala verdiğiniz destekten dolayı da sizlere çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Efendim sizler de cansınız. Onik abim candır diyor Filiz Orman. Sizler de cansınız. İyi bakın kendinize güzel insanlar.